Arkadaşlar on ikinci ölçmeyle devam ediyoruz. İki rasyonel sayının toplamı daima rasyonel sayıdır diyor. Doğru bir bilgi mi? İki rasyonel sayının toplamı daima rasyonel midir? Doğru bilgi arkadaşlar. Yani A bölü B artı C bölü D dediğimiz zaman ne olur arkadaşlar? Her türlü biz payda eşitleyip bunun sonucunu bulabilir miyiz? Buluruz. Dolayısıyla doğru. O zaman doğruluk değerini yazdığımda ne diyeceğim? P için bir diyeceğim. Doğru. Evet. Geldim Q'ya. İki irrasyonel sayının toplamı daima rasyonel diyor. Hayır. İrrasyonel demesi lazım. Onun için buna doğru diyemeyiz. Yani örneğin küp kök beş ile kök iki toplandığında rasyonel mi? Hayır arkadaşlar. Zaten bunları toplayamayız. Bu böyle kalır. Her iki de iste irrasyonel olduğundan irrasyonel demesi lazım. Şimdi geldim. R için ne diyeceğim? İki asal sayının toplamı daima asal. Yanlış arkadaşlar. Bir asal sayı söyleyin. Diyelim ki ne olsun? üç. Bir tane daha söyle. beş topla sekiz. Asal değil ki. O zaman bu bilgi de yanlış. Yani doğruluk değeri sıfırdır diyeceğiz. Geldim ikinciye. İkincide ne diyor? Önermelerinden denk olanlarını yazın. Yani denk dediğim doğruluk ve yanlışlık değerini bulacağız. Eğer aynıysa değerleri bir, bir ise hepsi doğruysa onlar eşittir, denktir gibi düşüneceksin. A, B çarpımı sıfır ise A küçük sıfır. Bilemeyiz arkadaşlar. Onun için bu bilgi doğrudur diyemeyiz. Yanlış. A B'den A eksi B küçük sıfırsa karşıya attım A küçük B. Bu doğru bilgi arkadaşlar. S doğru yani bir. A B'den farklıysa A kare B kareden farklıdır. Hayır. Mesela eksi iki iki farklı ama karelerini aldığında dört yapıyor. dört yapıyor. Onun için bu bilgi de yanlış. Diyeceğiz ki Q yanlış. A B sıfırdan küçükse B eşit sıfır. Ne alaka ya? Bir kere böyle bir şey mümkün. Yani şöyle eşitlik için geçerli ama küçüklük için diyemeyiz. Onun için yanlış bilgi arkadaşlar. T sıfır. A büyük eşit B ise A kare büyük B kare. Hayır. Bunu da söyleyemeyiz. Ee, örneğin örnek verelim. iki diyelim buna. Buna da eksi beş diyelim. E karesini aldım dört, karesini aldım yirmi beş. Tam tersine küçük olması gerekir. Onun için bu bilgi de yanlış. A B'ye eşit ise A bölü B birdir diyor. A B'ye eşitse A bölü B kesin bir diyebilir miyiz? Hayır. Belki sıfırdır bunlar. E, o zaman da bir değil belirsiz diyeceğiz. Onun için bilemem. Yani U ya da ne diyeceğiz? sıfır. Burada denk olanlar sıfır olanlar. O zaman P, Q, T, R, U denk önermelerdir diyeceğiz.
Tamam. Ama doğru olan başka bir seçenek olmadığı için S ile denk olan yok. Geldim arkadaşlar. Burada da çarpanları ayırma bilgimizde özdeşlik açma kısmını bir hatırlayalım istiyor. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, yani on a diyorduk. İkincinin karesi. Birincinin karesi. Sonra arkadaşlar eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Yine birincinin karesi. Sonra birinci ile ikincinin çarpımının iki katı otuz altı x. Artı ikincinin karesi, tamam. Birincinin karesi dört x kare. Bak dikkat et şimdi. İkinciye gel. Aslında kare olan kısım bu dokuz y'nin karesi değil mi? Peki dikkat et, arada eksi. Bu eksi kimden gelmiştir? Diğerinden gelmiştir. Yani dokuz y'nin karesi diyeceğiz. dört x kare eksi dokuz y'nin karesi. Geldim. kırk dokuz a kare. Neyin karesi hocam bu? yedi a'nın karesi. Bu birin karesi. Eksi bir de olabilir ama arada artı olduğundan yedi artı birin karesi diyeceğim. Şimdi bak iki kare farkı var. Bunda ne yapıyorum? Bir bunları topluyorum. Yani a, b üç, a, b eksi üç. Bu ikisini bir topluyorum. Bir de ne yapıyordum? Çıkartıyordum değil mi? Şu aşağıda yapayım o işlemi. En son kutunun içine sonucu yazayım. Topladığımda iki a artı iki b oluyor. üçler gidiyor. Çıkarttığımda dikkat et. A artı b artı üçten a artı b eksi üçü çıkarttığımda da altı geliyor arkadaşlar orası. O zaman altı çarpı iki a artı b. Burası bir bölü üçün karesi. Burası da üç x y'nin karesi. O zaman iki kare farkı var. bir bölü üç eksi üç x y'nin şurası şöyle üç x y'nin neyi arkadaşlar? bir bölü üç karesi eksi üç x y'nin karesi şeklinde yazabilirsin dedik ve bunu da tamamladık. Şimdi ölçme on üç ile bir sonraki videoda, şimdi değil bir sonraki videoda devam ediyoruz. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.